Pir sultanım bu dünyaya dolu geldim dolu benim. Pir sultanım bu dünyaya dolu geldim dolu benim. Bilmeyenler bilsin beni, ben Ali'yim, Ali benim. Bilmeyenler bilsin beni, ben Ali'yim, Ali benim. Bilmeyene söylüyorum, ben Ali'yi seviyorum. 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 Coşma deli gönül coşma, coşup da kazandan taşma. Coşma deli gönül coşma, coşup da kazandan taşma. üç yüz altmış altı çeşme, serçeşmenin gözü benim. üç yüz altmış altı çeşme, her çeşmenin gözü benim. Bilmeyenler bilsin beni, ben Ali'yim, Ali benim. Bilmeyenler bilsin beni, ben Ali'yim, Ali benim. Bilmeyene söylüyorum, ben Ali'yi seviyorum. Bilmeyene söylüyorum, ben Ali'yi seviyorum.
Çarşı pazar dolaşırım, ben halkım haktan gelirim. Çarşı pazar dolaşırım, ben halkım haktan gelirim. Ben halkımı hak bilirim, dedikleri deli benim. Ben halkımı hak bilirim, dedikleri deli benim. Bilmeyenler.
Uğra kardeş uğra. Açık göz alıcıda kaçtı, onu da söyle.
Bak işte.
Heh. Şikayetçiyim ondan.
Zabıt.
Hayrınız kabul olsun de.
Ötekine çek.
Ocağa da bak ocağa.
O değil kullanma lan.
Ocaktaki mala bak mala.
Son hani? Son kazandı.
Biraz da şunu şeyi karıştırma.
He he.
Gel o bir tepsileri göstereyim orayı.
Ne diyorlar lan?
Şurada belki ortada sorut.
Ekmeğin üstünü aç.
Tamam.
Gitme de ekmek yapsın.
Yeter. Gel Mustafa şurayı çek.
Dört tane çay içiyor bak.
Bunu kaça geleceğim?
Mustafa.
Dörde mi geleceğim bunu?
Açgöz.
Ama
Mustafa. Gel şuraya lan.
Abi.
Bunlar
Hep ben dedim ama.
Sağ olasın kardeş. Aman Rıza iyi çek kardeş.
Al lan oğlum bir lokma.
Aha.
Alma lan alma lan.
Çek babam çek. Hacı.
Hadi oraya var, ebengilin yanına var o da. Ebengil orada var.
Geç, geç kızım geç.
Habibullah. Ya Rabbi ya Resulallah. Ağlayan çocuğa avundu, doğuran ana sevindi. Acar şehrine nur indi, Muhammed'in doğduğu gece. Alemi nura batırdı. Ağaçlar secdeye indi. Bismillahirrahmanirrahim. Giderken alırız cevheri. Ha, ağaçlar secdeye indi. Allah, kurban olayım sana.
Ya Allah, ya Allah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Muhammed Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ağaçlar secdeye indi.
Benim gibi teklek çek yavrum.
Öp bebeğim, öp öp. Gel şuradan ağzına bir şey al Ebru, gel. Buradan ağzına ha.
Kızlar.
Onu yalvar.
La ilahe ilahe illallah. La ilahe La ilahe ilahe illallah. La ilahe ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah'ım.
Oo, Saniye. Nerede ya? Dolu dolu oldu buralar.
Yavrum etme Allah.
Olmazsa kabinen oradan çıkart diyorlar. Çıkarmalar diyorlar zahmet. Nereden geldi geriye?
Gel gel gel. Abi sen çek. Ama abi bunu da çek ha.
Kamera gidiyor, haberiniz olsun. Hadi canım.
İyice yavrum, iyice.
Sen de geldin mi?
Yavrum, yavrum, hayırlı geceler.
Yok. Orada Giden gitti zaten. Sürteceği kadar sürttü da.
Sefer düz düz roket geçer diyelim.
Tamam.
Hoş geldin hanım abla.
Hoş bulduk. Buyur. Hoş bulduk. Buyur. Gel.
Yine buluruz yine nimetin alırız.
Ha, senin bununkini mi diyorsun sen? Onu ben gördüm.
Alırım ben nimetin alırım.
Ya Ahmet abi.
Salıncak orada gel. Gel aha.
Sen o, o tarafa.
Gel kız dayına gel. Şebo diyenimle mi beni çekerler?
Sağ olasın, sağ olasın. Yok sağ ol.